Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
En-Nesyri'nin müthiş dönüşü başlığı atılmış Fanatik gazetesinde. Faslı forvet 19,5 milyon avroluk bonservis bedeliyle kulüp tarihinin en pahalı transferi oldu. Ödenen bu bedel sonrası Fenerbahçe kariyerine tutuk başlaması eleştiri oklarının En-Nesyri'ye yönelmesini sağladı. Yıldız futbolcu ilk 13 resmi karşılaşmada sadece bir kez ağları sarsabildi. Bu performansı sonrası yönetimde transferde yanlış hamle yapıldığı iddiasıyla hedef tahtasına oturtuldu. Ancak Yusuf En-Nesyri son haftalardaki formuyla neden Mourinho'nun listesindeki bir numaralı forvet olduğunu gösterdi. Faslı oyuncu son 8 resmi karşılaşmada 5 defa ağları sarstı, 3 de asist yaptı. En-Nesyri son olarak Gaziantep mücadelesinde Oğuz Aydın'ın golünde pası veren isimdi. Dzeko yine bildiğimiz gibi. Yaşı 38 ama performansı gençlere taş çıkaran cinsten. Edin Dzeko ilerleyen yaşına rağmen hala kadronun en önemli parçalarından biri olmayı başardı. Boşnak forvet geçen sezonu 46 resmi maçta 25 gol ve 10 asistle tamamlamıştı. Deneyimli oyuncu bu sezonda fırtına gibi esiyor. Dzeko, Fenerbahçe'nin çok iyi bir seri yakaladığı dönemde 8 karşılaşmada 4'ü gol ve 1'i asist olmak üzere 5 skor katkısı verdi. 38 yaşındaki golcü toplamda ise 22 resmi karşılaşma sonunda 13 gole ulaşırken 3 de asist yaptı. Edin Dzeko müthiş formuyla geçen sezonki rakamlarına ulaşabileceğini, hatta istatistiklerini daha da ileri taşıyabileceğini gösterdi. Yıldızlar şov yapıyor manşeti atmış Fanatik. Hem ligde hem de resmi maçlarda 5 maçlık galibiyet serisi yakalayan Fenerbahçe'de hücumdaki yıldızların müthiş performansı göz dolduruyor. İlk 12 resmi karşılaşmada sadece bir gollük katkı sağlayan En-Nesyri son 8 karşılaşmada 5 kez ağları sarstı. 3 de asist yaptı. Edin Dzeko da faslı forvetten geri kalmadı. Tecrübeli oyuncu son 8 resmi maçta 4 gol 1 asistlik katkı sağladı. Kariyerinin en iyi dönemlerinden birini yaşayan Tadic ise aynı periyotta 2 gol 3 asistle oynadı.
Fenerbahçe cephesinden yapılan son açıklamalarda Brezilyalı yıldız Anderson Talisca'nın transferi için yoğun bir mesai harcandığı doğrulandı. Taraftarlar Talisca'nın sarı lacivertli formayı giymesi halinde hücum hattına büyük bir güç katacağını düşünüyor. Transferin Ocak 2025 ara transfer döneminde resmiyet kazanması beklenirken Al Nassr ile yürütülen görüşmelerin detayları dikkat çekiyor. Taraflar arasında prensip anlaşmasına varıldığı belirtilirken Talisca'nın da Fenerbahçe'ye sıcak baktığı ifade ediliyor. Fenerbahçe yönetimi Anderson Talisca için Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'a 4 milyon euroluk bir bonservis teklifi sundu.
Bu teklif oyuncunun 13 milyon euro olarak gösterilen güncel piyasa değerinin altında olsa da Talisca'nın Al Nassr'daki geleceği ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelme isteği nedeniyle olumlu bir karşılık bulabilir. Bunun yanı sıra Talisca'nın Fenerbahçe'ye katılması durumunda yıllık maaşını 10 milyon euronun altına çekmesi talep edildi. Bu maaş teklifi Sarı Kanarya'nın mali planlarıyla uyum sağlama amacı taşıyor. 30 yaşındaki Brezilyalı yıldız bu sezon Al Nassr formasıyla çıktığı 19 maçta 8 gol kaydederek hücum hattındaki etkinliğini bir kez daha kanıtladı. Hem oyun kuruculuk özellikleri hem de ceza sahası çevresindeki bitiriciliği ile dikkat çeken Talisca, Fenerbahçe'nin hücum ve orta saha rotasyonunda ihtiyaç duyduğu oyuncu profiline uygun bir isim olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Jose Mourinho da sezonun ikinci yarısına daha güçlü bir kadro ile başlamak adına Talisca transferini öncelikli hedeflerden biri olarak görüyor. Talisca'nın transfer süreci yalnızca ekonomik boyutuyla değil, aynı zamanda teknik kadronun oyuncudan beklentileriyle de şekilleniyor. Mourinho'nun Talisca'yı hücumda serbest bir rolde kullanarak hem oyun kurma görevini üstlenmesini hem de forvet hattına destek vermesini planladığı belirtiliyor. Brezilyalı oyuncunun özellikle Süper Lig'deki fiziksel mücadeleye uyum sağlayarak fark yaratabileceği düşünülüyor. Talisca'nın Suudi Arabistan'daki sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor olsa da oyuncunun kariyerine Avrupa'da devam etme isteği transferin gerçekleşmesini kolaylaştıran bir etken olarak öne çıkıyor. Al Nassr cephesinin bu teklife nasıl bir yanıt vereceği ise merak konusu. Fenerbahçe yönetimi Al Nassr ile süreci hızlandırarak transferi bir an önce sonuçlandırmayı hedefliyor. Bu transfer Fenerbahçe'nin hücum gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda Mourinho'nun belirlediği oyun planına da önemli bir katkı sağlayacak gibi görünüyor. Taraftarlar, Talisca'nın yaratıcı oyun tarzı ve tecrübesiyle özellikle kritik maçlarda fark yaratacağına inanıyor. Fenerbahçe yönetiminin bu transferi başarıyla tamamlaması durumunda devre arasında kadroya katılacak en önemli isimlerden biri olarak Talisca'nın Türk futboluna damga vurması bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe sürpriz bir ismi daha gündemine aldı. Fenerbahçe ara transfer dönemine yönelik çalışmalarını sürdürürken sürpriz bir isimle gündeme geldi. Sarı Kanarya'nın Birleşik Arap Emirlikleri temsilcisi Al Jazeera forması giyen Oumar Traore ile ilgilendiği iddia ediliyor. Kulübe yakın kaynakların aktardığı bilgilere göre 22 yaşındaki Malili kanat oyuncusu için Fenerbahçe'nin menajeriyle temasa geçtiği ve görüşmelerin sürdüğü belirtiliyor. Avrupa'da kariyerine devam etmek isteyen Traore'nin transfer için istekli olduğu ifade edilirken bu durum Fenerbahçe'nin transfer girişimlerini hızlandırmasına neden oldu. Oumar Traore'nin performansı yalnızca Fenerbahçe'nin değil, Avrupa'dan birçok kulübün dikkatini çekmiş durumda. Ancak Al Jazeera yönetiminin genç oyuncunun ayrılığına sıcak bakmadığı ve bu transferde zorlu bir süreç yaşanabileceği belirtiliyor.
Traore'nin Al Jazeera ile olan mevcut sözleşmesi 30 Haziran 2027 tarihine kadar devam ediyor. Bu durum transferin ekonomik boyutunu daha da kritik hale getiriyor. Oyuncunun 1,5 milyon euro olarak belirlenen güncel piyasa değeri Fenerbahçe'nin bu transferi makul bir maliyetle sonuçlandırmak için pazarlık masasında etkili bir strateji geliştirmesini gerektiriyor. Bu sezon Al Jazeera formasıyla 6 karşılaşmada görev alan Oumar Traore 3 gol ve 2 asistlik bir performans sergileyerek hücum hattındaki etkinliğini göstermiş durumda. Hızlı ve çevik oyun yapısıyla dikkat çeken genç oyuncu hem sağ kanatta hem de sol kanatta oynayabilmesi sayesinde çok yönlülük sunuyor. Bu özellikleri Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun oyun planlarına uyum sağlayabilecek bir isim olmasını sağlıyor. Mourinho'nun özellikle kanatlarda dinamik ve hızlı oyunculara öncelik verdiği biliniyor ve Traore'nin bu profili karşıladığı ifade ediliyor. Traore'nin transferi gerçekleşirse Fenerbahçe'nin kanat rotasyonuna önemli bir derinlik kazandırabileceği düşünülüyor. Oyuncunun Avrupa futboluna adaptasyon sürecinde gösterdiği azim ve çalışma disiplini gelecekteki gelişimi açısından umut vaat ediyor. Fenerbahçe'nin genç oyunculara yatırım yapma stratejisiyle örtüşen bu transfer yalnızca kısa vadeli başarı hedefiyle değil, aynı zamanda uzun vadede kulübe ekonomik ve sportif katkı sağlayabilecek bir hamle olarak değerlendiriliyor. Fenerbahçe taraftarları kulübün bu tür genç yeteneklere yönelmesini memnuniyetle karşılarken transferin tamamlanması durumunda Traore'nin Süper Lig'de kendini kanıtlama şansı bulacağını düşünüyor. Transfer görüşmelerinin nasıl sonuçlanacağı merakla beklenirken Fenerbahçe yönetimi bu süreci titizlikle yürütmeye devam ediyor.